Kimsenin de burnu kanamadı. Sadece deniz kenarında iki tane arabadan mahsur kalanlar selde gelmeye çalışırken onları çıkarttık içinden. Öyle bir hani can kaybı ve şey olmadı. Hani mal iki arabanın dışında bir hasarımız da yok yani orada. Onlar da plajdan. Biz kendi müşterimizin araçlarını emin yerlere çektirdik. Sıkıntı olmadan atlattık.